Sapiens Medya'ya hoş geldiniz. İlk videomuzda insanlığın kökenleri ve evriminin ilginç bir bölümüne Neandertallere odaklanacağız. Homo neanderthalensis olarak bilinen Neandertaller yaklaşık 400 bin yıl boyunca Avrupa, Asya ve Orta Doğu'da varlıklarını sürdürdü. Ancak hepsi neden bir anda kayboldu? Bu videoda tarihin tozlu sayfalarını aralayacak ve Homo sapiens'in gelişim sürecine ışık tutacağız. İlk olarak Neandertallerin nasıl yaşadığına kısaca göz atalım. Neandertaller Orta Paleolitik dönemde yaşamış ve soğuk iklimlere uyum sağlamıştır. Kalın kemikleri, güçlü kasları ve vücut yapıları onları soğuk iklim koşullarına dayanıklı hale getirmiştir. Ayrıca arkeolojik buluntular ve fosiller Neandertallerin karmaşık aletler kullanma becerilerine, ateş yakma yeteneklerine, hatta sembolik düşünme kabiliyetlerine sahip olduklarını göstermektedir. Atlantik kıyılarından Orta Asya'ya, en kuzeyde Belçika'dan Akdeniz'e ve Güneybatı'da Asya'ya kadar çok çeşitli ekosistemlerde yaşamışlardır. Neandertallerin evrimsel süreçlerine dikkat çekmek gerekirse, Homo heidelbergensis popülasyonları sırasında Avrupa, Asya ve Afrika'da büyük ölçüde izole olmadan önce Denisovalıların ve Sapienslerin son ortak atası olduğu düşünülmektedir. Neandertal insan ayrımı için çok sayıda tarih önerilmiştir. Yaklaşık 250 bin yıl öncesi Homo hermei'nin son ortak ata olduğu tarih aralığı ve ayrılma Levallois taş alet yapma tekniğiyle ilişkilendirilir. Yaklaşık 400 bin yıl öncesinde ayrıldığı teorisi Homo heidelbergensis'i son ortak ata olarak ele almaktadır. 600 bin yıl öncesinde ayrıldığı teorisi ise Homo rhodesiensis'in modern insan soyunun ve Homo neanderthalensis, Homo heidelbergensis olarak ayrılan bir soyun son ortak atası olduğunu belirtir. Burada ufak bir hatırlatma yapmalıyız. Kuzenlerimizden bahsederken genellikle şempanzeleri anıyoruz. Tabii ki günümüzde yaşayan kuzenlerimiz oldukları için bu bize daha kolay geliyor. Ancak bizler şempanzelerle ortak atamızdan 6 milyon yıl kadar önce ayrıldık. Bu 6 milyon yıllık süre içerisinde bizlere oldukça yakın pek çok akrabamızın nesli tükendi. Genlerimiz şempanzelerinkiyle %1,23 oranında farklılık gösteriyor. Neandertallerinkinden söz etmek gerekirse bu oran sadece %0,12. Bu oranlar göz önüne alındığında Neandertallere ne kadar yakın olduğumuzu anlamak sizler için daha kolay olacaktır. Homo neanderthalensisler çeşitli taş yapma teknikleri kullanarak ellerindeki sınırlı alet teknolojileriyle mamut, gergedan, geyik gibi büyük hayvanları avlayabilmiştir. Bu durumda onların hayvancılıkta ne kadar ustalaştıklarını ve hayvanları avlayabilmek için bir takım avcılık yöntemleri geliştirdiklerinin bir kanıtıdır.
Gelelim videomuzun asıl konusuna. Peki Neandertaller nasıl yok oldu? Bu konuyu hemen açıklamak zordur ve konu hakkında çeşitli teoriler vardır. Bunlardan bir tanesi karışım teorisidir. Bu teoriye göre Neandertaller son olarak yaklaşık 30.000 yıl önce görülmüştür. Bu tarih Sapienslerin Avrupa'da ortaya çıkışından birkaç bin yıl sonradır. Ama bu aralığın kesin bir zamanlaması ve süresinin uzunluğuna dair bilgilerimiz tarihleme yöntemlerimizle sınırlı olarak belirlenmiştir. Yani bu konu hakkında yaptığımız tüm yorumları tarihlendirmelere borçluyuz. Örneğin radyokarbon tarihlendirmeleri yanıltıcı olabilmektedir ve Neandertaller hakkında yorum yaparken sıkça bu yöntemden yararlanılmıştır. Bu iki tür Avrupa'da azımsanmayacak bir sürede neredeyse 10.000 yıl kadar bir arada yaşamıştır ve muhtemelen karşılaşmıştır. Bu karşılaşmada bazı çevreler Neandertal soyunun tamamen tükendiğini savunurken bazı çevrelerde daha önce bahsettiğimiz gibi bir karışma yaşandığını savunuyor. Birkaç Avrupalı üst paleolitik modern insan numunesi potansiyel Neandertal modern insan melezi olarak ileri sürülmüştür. Ancak konu hakkında fikir birliği yoktur. Mitokondriyal DNA analizlerinde karışmaya dair kanıt bulunamamıştır. Fakat sonrasında Neandertal nükleer DNA'sı üzerinde gerçekleştirilen çalışmalar bu konuda bulgular ortaya koymuştur. Afrikalı olmayanları şimdiye kadar incelenen genomlarının küçük bir kısmı, yaklaşık %4 kadarı Neandertallerden geliyor olabilir. Bu da türler arası çiftleşmenin muhtemelen yakın doğuda, modern insanların Afrika dışında ilk yayılması sırasında ama Avrupa'ya varmalarından önce olduğunu ortaya koymaktadır. Ancak ilginç bir durum daha vardır. Neandertal popülasyonları oldukça hızlı bir biçimde yok olmuştur. Yok oluşun bu kadar hızlı gerçekleşmesi iklim şartlarının değişmesi ve sapiens ile yaşadıkları rekabete bağlanabilir. Bu iki zorlu koşula aynı anda maruz kalmaları Neandertalleri epey zorlamıştı ve belki de yok etmişti. Sapiens'in Neandertaller karşısında sağladığı üstünlükler daha iyi giyinmek, gelişmiş avlanma teknikleri, daha büyük koloniler halinde yaşama, akraba evliliğinin azlığı ya da demografik faktörler olabilirdi. Neandertaller Sapiens'e göre daha hızlı büyüyor ve daha çabuk ölüyordu. Bu tür demografik farklılıklar da başarıyla saptanmıştır. Başka bir teori ise bize modern insanların gelişinden çok daha önce Neandertal bölgesinde habitat bozulması ve parçalanmasının olduğunu ve bunun kırıma, en sonunda ise mutlak yok oluşa yol açtığını belirtiyor. Modern insanların Avrasya'ya yayılması sırasında iklimde önemli değişiklikler meydana geldi. Soğuk dönemlerden daha ılıman dönemlere geçiş, bitki ve hayvan türlerinin dağılımını etkiledi. Homo sapiens iklimsel değişikliklere uyum sağlayabilen avcı toplayıcı gruplardı ve daha etkili avlanma tekniklerine sahipti. Bu nedenle Neandertaller onlara göre daha başarısız durumda kalmıştı. Lakin Neandertaller önceki soğuk evrelerde hayatta kaldıkları için iklim değişimini soyun tükenişinin tek nedeni olarak kabul etmek doğru olmayacaktır.
Dahası Neandertallerin son görülüşüyle başlıca iklimsel olaylar için önerilen tarihler arasında herhangi bir ilişki bulunamamıştır. Özetlemek gerekirse Neandertallerin yok olma süreci karmaşık bir konudur. İklim değişiklikleri, rekabet, melezleşme ve diğer faktörlerin birleşimi Neandertallerin modern insanlarla olan ilişkilerini etkilemiş olabilir. Tam olarak neyin neden olduğunu belirlemek için daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Tek bir teoriye odaklanmak yanlış olabilir. Nitekim Neandertallerin yok oluşu karmaşık olayların zincirlemesi şeklinde gerçekleşmiş olabilirdi. Kim bilir, belki de kaynaklar için artan rekabetle sınırlayıcı iklim koşulları birleşerek Neandertallerin soyunu tüketmişti. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sapiens Medya'yı takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Instagram hesabımıza ulaşabilir ve birbirinden ilgi çekici bilim videolarımızı izleyebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.